Bu toprakları Haçlı Seferlerinin yıl dönümü olarak ziyaret etmekle İznik Konsili'nin yıl dönümü olarak ziyaret etmek, en azından böyle bir fikir peydahlamak arasında ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum. Bir arrogansla, bir küstahlıkla ne cüret bu adamı papa seçerler filan gibi bir demeç verdi. Katolik Hristiyanlığın temel ilkelerinin formüle edildiği yer 325 yılında. İlginç bir şey, kimsenin aklına gelmemiş olan bir jest. Herkes Kudüs'e hacca gidiyor da pek kimsenin aklına İznik Konsili gelmemişti. Tanrı'ya ne kadar inandığını, ne kadar kuvvetle inandığını şimdi anladım. Yani Chicago White Sox taraftarı olmak ve Chicago White Sox'un bir gün kazanabileceğine inanabilmek için hakikaten çok dindar olmak <laughs> lazım. Papa olmaya layıktır filan gibi yorumlar <laughs> çıktı altında.
Papa 14. Leo kimdir hocam?
Çok ilginç, çok hoş tarafları var bu soruya cevap teşkil edebilecek bilgi öbeklerinin. Her şeyiyle ailevi arka planı, kişisel hayatı, bugünlere nasıl geldiğiyle aslında bana sorarsanız tam anlamıyla bir küreselleşme ürünü. Robert Prevost. Bir kere Prevost Fransa'da büyümüş olsa Prevost okunur. Prevost bir Fransızca sözcük ve kökene işaret ediyor. Babası Fransız, annesi Ekvatorlu ve Amerikalı, Kuzey Amerikalı, ABD vatandaşı. Fransız ve Ekvatorlu anne babadan olma, Chicago'nun güney mahallesinde, South Side'ında doğup büyüme bir çocuk. Hem anne hem baba tarafı, tabi Güney Amerika ve Fransa Katolik kökenli. Dolayısıyla Katolik olarak büyüyor. Üç erkek kardeşin en küçüğü. Kardeşlerinin tanıklığına göre erken bir yaştan itibaren dine ilgi duymuş. Biz ok ve yayla filan oynarken o kutsal kitaplarla ilgilenirdi filan gibi laflar ediyorlar. Genç yaşta Güney Amerika'ya, Peru'ya misyoner olarak gidiyor. Yani misyoner olarak gidiyor derken Hristiyan Katolik olmayanları Katolikliğe kazanmak için değil, geniş, yoksul, kırsal nüfuslar, kesimler filan içinde din uğruna çalışma yapmak, kilise uğruna çalışma yapmak, kendini Hristiyan bir hayata vakfetmek üzere gidiyor ve kalıyor ve 10 yıllarını Peru'da geçiriyor. Zaten anne tarafından Güney Amerika ile bir ilgisi var. Özel olarak seçiyor ve din adamlığı basamaklarını da, kilise hiyerarşisinin temel basamaklarını da Peru'da tırmanıyor. Peru'da piskopos oluyor. Peru'da piskoposken önceki Papa, Papa Francis tarafından kardinal tayin ediliyor. Kardinal seçiliyor. Peru vatandaşı.
Ana dili gibi İspanyolca ve İtalyanca biliyor. İtalyancayı hafif aksanlı konuştuğu, çok hafif aksanlı konuştuğu söyleniyor. Ama Papa seçildiğinde 14. Leo adını aldığında San Pietro Bazilikası'nın balkonuna çıkıp da San Pietro meydanındaki on binlerce insana hitap ettiğinde önce Latince, sonra İtalyanca ve İspanyolca konuştu. İngilizce konuşmadı. İlginç bir şekilde İngilizce konuşmadı, Latin dilleriyle konuştu. Adeta Latince ve İtalyanca'nın yanı sıra kendi ana dili gibi, kendi ülkesinin dili gibi İspanyolca konuşmayı tercih etti. Bunu da herhangi bir şekilde açıklamadı ama bu nasıl, ne ima etti filan diye ister istemez düşünmeden edemiyoruz. Papa seçilmesi adeta ABD'den daha fazla Peru'da ve Güney Amerika'da büyük bir coşkuyla kutlandı. Çünkü Perulu olarak benimsenmiş bulunuyor. ABD Başkanı Trump, seçilmesi bizim için büyük bir onurdur şeklinde tek cümlelik bir demeç verdi ve ondan sonra devam ettirmedi. Trump çevresinden, Trump'ın danışmanları, yakın çalışma arkadaşları, Trump taraftarı veya Trumpçı medya kanalları filan içinden gelen yorumlar genellikle negatif oldu. Başta kendisi koyu bir Katolik olan Steve Bannon olmak üzere. Steve Bannon, Trump'ın ilk döneminde Beyaz Saray ekibinin başındaydı. Steve Bannon tam Trumpçı çevrelere yakışır bir arrogansla, bir küstahlıkla ne cüret bu adamı papa seçerler filan gibi bir demeç verdi. Yani biraz biraz basitleştiriyorum, biraz vulgarize ediyorum ama bu anlamda bir demeç verdi. Yani sanki bunu Başkan Trump'a zıt olsun diye seçmişler gibi adeta böyle imalar, böyle yorumlar içeren, yani Başkan Trump'ın çatışması kaçınılmazdır bu adamla gibi ifadeler içeren. Çünkü çok açık kardinaller Papa Francis gibi en azından duygusal ve düşünsel olarak duygusal zekası itibariyle yoksulların, marjinallerin, göçmenlerin, itilip kakılanların yanında durmaya yatkın birisini Papa seçtiler. Bu anlamda sosyal reformcu birisini Papa seçtiler ve bu Trump'ın ve Trumpçılığın ultra ultra muhafazakar, ultra sağcı, göçmen düşmanı, yabancı düşmanı vesaire çizgisiyle şu andaki duruşuyla dahi çelişen bir tavır, bir tutum. Enteresan bir şekilde dediğim gibi ilk andan sonra Trump çevresindeki muhafazakar Katolikler uyandı bir duruma ve şu veya bu ölçüde gerçi biraz törpülediler ağızlarından çıkanı bir süre sonra, fakat hemen negatif sinyaller vermeye başladılar.
Tabii Amerika'nın geniş Katolik çevreleri bunu paylaşır mı? O ayrı bir mesele. Ama o elit, o Trump çevresindeki elit, ultra sağcı elit böyle sinyaller verdi. Prevost kadar, Prevost'un ailesinin özellikle iki büyük erkek kardeşinin, iki abisinin tavırları ve Prevost'a dair söyledikleri de çok ilginç. Burada çok tipik bir elit olmayan Amerikalı kültürü, özel bir sıcaklığı ve sadeliği ve yalınlığı söz konusu. Çok törensiz, çok şatafatsız, çok samimi bir şekilde konuştular küçük kardeşleri hakkında. Bir kere bir tanesi papalık seçimini, yani nasıl yatakta dinlenirken karısının beyaz duman diye bağırdığını ve derken izlemeye kilitlendiğini ve ondan sonra aman tanrım bu bizim Rob diye neredeyse yataktan düşecek gibi olduğunu filan anlattı. Geçen akşam televizyonda bir mülakatı seyrettim büyük ağabeyle. İşte gidip gördüğünüzde ne yapacaksınız? Sarılacağım, kucaklayacağım ve ulan kerata becerdin sonunda filan gibi. Yani ancak böyle çevirebilirim Türkçe'ye. O kadar sıradan abi kardeş, yani iki erkek çocuk birbirlerine dirsek atan iki erkek çocuk lafları ki tabii ki yani ulan kerata filan demiyor ama buna geliyor deyimi. Yani biz kendi Türk kültürümüz içinde, kendi informalitemiz içinde kardeş argosu olarak nasıl çeviririz? Böyle çeviririz muhtemelen. Yani bunu da şey olarak söylemiyor, böbürlenerek filan söylemiyor. Gayet normal bir şekilde söylüyor. Benim küçük kardeşim ya diyor. Kendisinin tavırlarında da bu var. Yani bir elitist iddiaları olmayan, burnu havalarda olmayan bir normal aşağı orta sınıf Amerikalısı. Böyle bir duruş, davranış, beden dili filan. Daha piskopos ve başpiskoposken beyzbol maçlarında tribünlerde ayakta beyzbol seyrederken çekilmiş fotoğrafları var. Chicago'nun iki beyzbol takımı vardır, iki ayrı ligde oynayan Chicago Cubs ve Chicago White Sox, beyaz çoraplar. Chicago White Sox taraftarıymış. Yani Chicago White Sox taraftarı olmak, yani Galatasaray Fenerbahçe taraftarı olmaktan daha derin bir şey bir bakıma. Çünkü kötü bir takım. Yani on yıllar boyu onun taraftarı olarak kaldıysa bu bayağı ciddi bir mahalle taraftarlığıdır. Karagümrük taraftarlığı filan gibi bir şey olabilir veya İstanbulspor taraftarlığı gibi bir şey olabilir. Nitekim bu fotoğrafları açıklandığında altında şey diye espriler yazıldı hemen. Tanrı'ya ne kadar inandığını, ne kadar kuvvetle inandığını şimdi anladım.
Yani Chicago White Sox taraftarı olmak ve Chicago White Sox'un bir gün kazanabileceğine inanabilmek için hakikaten çok dindar olmak <laughs> lazım. Papa olmaya layıktır filan gibi yorumlar <laughs> çıktı altında. Espriler çıktı. Ama yani gerçek yani böyle bir yani kendi doğup büyüdüğü şehrin, kendi doğup büyüdüğü mahallesinin veya semtinin takımının taraftarı. Bunlar insanın aklına geliyor Prevost deyince. Şey de ilginç, seçimin nasıl cereyan etmiş olduğu hakkında öğrendiklerimiz de ilginç. Hem Kuzey hem Güney Amerikalı olarak ve Avrupa dışı olarak tekrarlanan turlarda ilk bir iki turdan sonra hemen oyların onun etrafında toplanmaya başladığı anlaşılıyor. Seçimden önce de söyleniyordu. Önde gelen bir aday bir İtalyan kardinaldi, Pietro Parolin diye. Önceki sohbetimizde sözünü ettiğim Roma Küryası Merkez Teşkilatı içinde devlet bakanı durumundaydı. Yani Papa'nın başbakanı gibi. Bütün Vatikan hiyerarşisinin dördüncü adamı. Papa, Kardinaller Koleji dekanı, dekan yardımcısı ve sonra devlet bakanı konumundaydı Pietro Parolin, İtalyan, 70 yaşında. İlk yani sonradan sızan bilgilere, çeşitli kardinallerin bölük pörçük söylediklerine göre konuşuyorlardı bir miktar. Sonuç olarak 4 tur oylama yapıldı. Konklav'de, konseyde 4. turda seçildi Robert Prevost. İlk turda Parolin'in ilk ağızda 40 kadar oy aldığı, diğer oyların bölündüğü, 133 kişi oy kullanıyor ya, diğer oyların dağıldığı söyleniyor. İkinci tura dair iki rivayet var. Bir, Parolin'in 40-50 oyla önde gitmeye devam ettiği, bir diğer rivayet Prevost'un çok az farkla da olsa öne geçtiği. İkinci gün, ikinci tur oylamadan sonra Sistine Şapeli'nden çıkıp da Azize Marta misafirhanesine yemek için geri döndüklerinde yemek sırasındaki sohbetlerde tayin edici kaymanın olduğu, yani oradaki kendi aralarındaki sohbetlerinde kardinallerin giderek daha fazla kardinalin sempatisinin Prevost etrafında toplanmaya başladığı söyleniyor. Nitekim öğleden sonra oylamalarında döndüklerinde sonuç olarak 4. turda 100 küsur kardinal oy kullanmış. Prevost rahatlıkla 89 oyu aşmış, 3'te 2 ve seçilmiş deniyor. Burada da Avrupa dışı kardinaller çoğunluğunun tayin edici rol oynadığı anlatılıyor. Gene bir rivayette o zamana kadar önde gelen İtalyan aday Parolin'in bir anlamda Prevost lehinde feragat ettiği anlatılıyor. Yani Prevost'a destek verdiği, Prevost'a oy verilmesini istediği söyleniyor. Bu da işte sonradan bölük pörçük dolaşan rivayetler arasında.
Ama bütün anlatılarda şu öne çıkıyor. Avrupa dışı olması, hem Kuzey Amerikalı hem Güney Amerikalı olması ve Asya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika kardinalleri arasında yaygın destek toplaması, reformcu olması, Papa Francis gibi yoksullar ve marjinaller, dışlanmışlar, itilip kakılanlarla özdeşleşen bir kimliğinin olması ve bütün bunlara ilaveten Amerikalı, dünyada iyi bir profili olmayan bir süper devlet olarak ABD ile ve ABD yönetimiyle hiç özdeşleşmeyecek bir kimliğinin olması, bütün bunlar zikrediliyor lehindeki olumlu faktörler arasında. Doğrudan doğruya kardinaller arasından ya da çeşitli ülkelerdeki ilahiyat fakülteleri ve profesörleri arasından yapılan yorumlarda neden şimdiye kadar ABD'den Papa seçilmedi? Yani ABD dünyada pek de iyi görülmeyen bir süper devlet olduğu için <laughs> esas olarak ABD'den Papa seçilmedi. Ama Prevost'un farklı olacağını, Robert Prevost'un farklı olacağını herkes gördü ve kabul etti şeklinde yorumlar yapılıyor.
14. Leo Robert Prevost'un geleceğe dair vizyonuyla ilgili neler biliyoruz hocam?
Arkasında bir reputasyon var. Söyledim ana hatlarıyla. Görkemden, şatafattan, protokolden, haşmetten, hiyerarşiden pek yana değil bir insan gibi duruyor. Küresel güneye açık bir insan, hatta kendini onunla özdeşleştiren belki Güney Amerika üzerinden bir insan gibi duruyor. Papa Francis'in yakını olmuş olmakla biliniyor. Papa Francis tarafından çok önemli mevkilere getirilmişti. Piskoposlar Dikasteriyası'nın başı yapılmıştı. Piskoposlar Bakanlığı diyelim. Piskoposluklar Dikasteriyası şu demek: bütün Katolik Kilisesi'nde, yeryüzünün her köşesinde piskopos adaylarının yetişmesini, piskoposluk tayinlerini, piskopos olarak davranışlarını, sicillerini, kalitelerini vesaire gözeten dikasteriya ya da sorumlu makam. Çok kilit bir mevkideydi. Yani hem saha tecrübesi, Chicago'daki cemaati ve Peru'daki cemaati, hem geniş kitle çalışması tecrübesine öyle diyelim sahipti, hem de merkezi yönetim tecrübesine sahipti. Dolayısıyla bütün bunlarla cihazlanmış olarak çıka geliyor. Yani Papa seçildikten sonra yaptığı birkaç konuşma, o konuşmalardaki barış vurgusu, savaş aleyhtarlığı vurgusu, hem Ukrayna Savaşı hem Gazze'deki savaş hakkında ciddi savaş aleyhtarı ve barış yanlısı mesajlar verdi.
Papalar konumları gereği bu tür dünya çapındaki çatışmalar hakkında çok net konuşmazlar. Yani falanca devlet yanlış, falanca güç haksız filan gibi şeyler söylemezler. Ama biraz böyle örtük mesajlar verirler. Yani bugün Rusya'nın saldırısına uğrayan Ukrayna konusunda da, İsrail'in saldırısı altındaki Gazze hakkında da savaş karşıtlığını dile getirmek ve barış demek başlı başına bir anlam ifade ediyor zaten. Ama yönettiği birkaç ayin, yönettiği birkaç dua, yaptığı birkaç kısa konuşma dışında şu anda bir şey söylememiz mümkün değil. Ancak bu kadar söyleyebiliriz. Herhangi bir somut konuda herhangi bir somut karar almış değil. Katolik Kilisesi'nin önündeki belli başlı sorunlar hakkında. Yani Francis'in evrenselci hümanist diye tarif edebileceğimiz çizgisini sürdüreceğini tahmin ediyorum. Zaten kimse çeşitli yorumları okuduğumuzda filan da bundan daha fazlasını söyleyemiyor.
Yaptığı konuşmalardan, ilk açıklamalardan birisinde de İznik Konsili'nin 1700. yılında İznik'e gelmek istediği şeklinde bir açıklama yapıyor. Bir beyanatta bulunuyor. Ve bu Türk medyasında da, hatta dünya gündeminde de epey yer buldu kendisine. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evi ziyaret etmek istediğini söylese, mesela herhangi bir geleneğin, siyasi, ideolojik, kültürel, dini bir geleneğin günümüzdeki bir önde gelen temsilcisi, o geleneğin başlangıçtaki çok çok gerilerdeki bir törensel mekanını, büyük bir dönüm noktasının yaşandığı bir olayı, bir yeri ziyaret etmek istediğini söylese nasıl karşılarsam öyle karşılıyorum. Yani geçen sefer konuşmuştuk. İznik Konsili Hristiyanlık tarihinde çok önemli bir olay. İlk kilise sinodu, ilk kilise konsili ve Hristiyanlığın o an için Birleşik Hristiyanlığın alacağı şekille Katolik Hristiyanlığın temel ilkelerinin formüle edildiği yer 325 yılında. 2025 yılı da onun 1700. yıl dönümü olacak. Bir kaynağa dönmek, bir başlangıca dönmek jesti. Belki şöyle anlamlar da taşıyor. Yani başlangıçlarımızı hatırlayalım, kökenlerimizi hatırlayalım. O 4. yüzyılın ilk çeyreğindeki görece sade ve yalın ve mütevazi halimizi hatırlayalım. Bilvesile Hristiyanlığın ortaya çıktığı Orta Doğu'yu, Doğu Akdeniz topraklarını ziyaret etmiş olalım. Herhalde bütün bu anlamları taşıyor. İlginç bir şey, kimsenin aklına gelmemiş olan bir jest. Yani aslında önemli bir jest bence. 325, 2025, 1700.
Yıl dönümü. Epey bir tarih bildiğini ve tarih duyarlılığı olduğunu. Tabii bunu 325 İznik Konsili'ni bütün Katolik din adamları bilir. Bütün belirli bir mertebenin üzerinde Hristiyan din adamlarının bilgisi ve kültürü dahilindedir. Öyle bilinmeyen filan bir şey değil ama yani bunu bir ziyaret ve törensel hatırlama konusu yapmak ilginç bir şey, orijinal bir şey. Yani herkes Kudüs'e hacca gidiyor da pek kimsenin aklına İznik Konsili gelmemişti. Bizler tarihçi olarak tarih derslerinde okutuyoruz. <laughs> Ben özel olarak yani bir ortaçağ tarihçiliği boyutum olduğu için özel olarak biliyorum. Orijinal bir jest olarak gözüktü bana. Hoş buldum. Bu toprakları Anadolu, Küçük Asya, Ön Asya, Orta Doğu topraklarını Haçlı Seferlerinin yıl dönümü olarak ziyaret etmekle İznik Konsili'nin yıl dönümü olarak ziyaret etmek, en azından böyle bir fikir peydahlamak arasında ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz.
Bugünkü misafirimiz İbn Haldun Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Tarih Bölümü Başkanı Profesör Doktor Halil Berktay hocamız. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.